Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz ki WhatsApp birçoğu kaldırıyor, Telegram'a geçiyor. Ben de Signal uygulamasını kurdum. Alternatif olarak. Birçoğunuz belki Telegram'ı kullanabilir. Evet, o da Rusların. Ama önümüze ne koyarlarsa koysunlar. Biz herhangi bir tanesine geçmek mecburiyetinde kalıyoruz. Hani çünkü yerli bir uygulamamız var. O da BIP. Ne kadar kullanılışı ben pek BIP kullanmadım. Onu söyleyeyim sizlere. Kullanacaklar yine kullanır. Ama Elon Musk bile Signal uygulamasını bile önerdi arkadaşlar. O biliyorsunuz daha önce milyonluk hesabını, Instagram hesabını kapattı. Facebook sadece Facebook değil, WhatsApp sadece WhatsApp değil. Hani üçü bir. WhatsApp, Facebook, Instagram bunların üçü bir şirket arkadaşlar. Yani üçünden de bilgiler paylaşılıyor. Neden Signal uygulamasını ben kurdum arkadaşlar? Kullanıcılar WhatsApp'ın sunduğu birçok özelliğe Signal sayesinde ulaşabiliyor. Anlık mesajlaşma, fotoğraf veya video gönderme, grup sohbetleri ve görüntülü arama gibi özellikler Signal uygulamasında da mevcut. Signal'in avantajı ise WhatsApp'ın artık kullanıcılarının sunamadığı gizlilik arkadaşlar. Uygulamada mesajlar uçtan uca şifreleme yöntemiyle güvence altına tutuluyor. Signal'in mesajlaşmalarınıza ya da görüşmelerinize erişim izni olmuyor arkadaşlar. WhatsApp peki hangi bilgilerimizi topluyor arkadaşlar? Evet, WhatsApp hangi bilgilerimizi topluyor? Peki WhatsApp'ın tepki çeken kararı ne anlama geliyor? Bu karar sonrası platformun kullanıcılarından toplayabileceği bilgiler şu şekilde arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, işlem ve ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım ve kayıt bilgileri, konum bilgisi, çerezler. Çerezler nedir biliyor musunuz? Çerezler arkadaşlar gezdiğiniz, girdiğiniz internet sitelerinde bıraktığınız kalıntılar. Şu IP'den girildi sisteme, şu işlemi yaptı falan filan. Kullanıcı şikayetleri, WhatsApp'taki işletmeler, üçüncü taraf hizmet sağlayıcıları, üçüncü taraf hizmetleri. Arkadaşlar bir de bilgiler var bunun altında. Başkalarının sizin hakkında sağladığı bilgiler, kullanıcı şikayetleri, WhatsApp'taki işletmeler, üçüncü taraf hizmet sağlayıcıları, üçüncü taraf hizmetleri arkadaşlar. Bunların hepsine WhatsApp erişiyor arkadaşlar. Tabii ki sadece WhatsApp'la bu iş bitmiyor. Bizim WhatsApp'ı kaldırdığımızda bizim Instagram'ı da kaldırmamız lazım. Facebook'u da kaldırmamız lazım. Ama en azından şu anda tepki olsun diye ben geri adım atılacağını zannetmiyorum. WhatsApp'ı kaldırdım. Daha kaldırmadım. Signal uygulamasını kurdum.
Bu videoyu da Signal uygulaması nasıl kurulur diye videoyu da çektim. Birazdan izleyeceksiniz zaten. Olay bu şekilde. Bakalım ilerisi neyi gösterir? Bu sadece ülkemizde uygulanan bir gizlilik sözleşmesi. Yani daha önce bunu yapıyorlardı. Artık prosedüre göre, kanuna göre bunu yapmak istiyorlar arkadaşlar. Onu söyleyelim sizlere. Fazla lafı uzatmadan Signal uygulaması nasıl kurulur? Bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Signal uygulamasını nasıl indirip kullanabileceğinizi sizlere göstermeye çalışacağım. Ben de ilk defa indireceğim Signal uygulamasını ve WhatsApp'ı kaldıracağım telefonumdan. Şu anda WhatsApp'ın hala kurulu olduğunu görüyorsunuz zaten. En alt köşede, en alt tarafta, ortada. Biz şimdi Signal uygulamasını geçelim arkadaşlar. Eğer geri adım atmazlarsa ben WhatsApp'ı da kaldıracağım arkadaşlar. Onu da söyleyelim. 8 Şubat'a kadar zaten vaktimiz var. Ama sözleşmeyi kabul etmeyeceğim o zamana kadar. Bilginiz olsun. Öyle yapmayı düşünüyorum. Signal diyorum buraya. Ve karşımıza ilk Signal uygulaması çıkıyor arkadaşlar. Ben şuradan yükle diyorum. Telefonumun hafızası 128 GB olduğundan dolayı hemen indirebiliyorum. Eğer sizlerin de inşallah alanı vardır telefonunuzun. Bu arada kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Evet, uygulama kuruldu. Kuruldu kuruluyor. Evet. Şuradan hemen aşağıdan aç diyorum ben. Yedeğe göre yükle diyor. Ben ilk defa kullanacak olduğum için devam et diyorum. Kişilere erişmesine izin veriyor musunuz? Mecbur vereceksiniz. Çünkü arkadaşlarınızı göremezsiniz. Reddet diyeyim. Bakayım ne diyecek. Reddet diyorum. Burada telefon numarasını istiyor. Ben telefon numaramı giriyorum. Ve bir kod gelmesi bekliyoruz arkadaşlar. Kod geldi. Okeylendi. Muhammed yazdım. İleri diyorum.
4 haneli bir pin girin diyor. Yani pinler signalde saklanan bilgiyi şifreler. Böylece sadece siz erişebilirsiniz diyor. Profiliniz, ayarlarınız ve kişileriniz yeniden yüklendiğinde geri yüklenecektir. Uygulamayı açmak için pine ihtiyacınız yoktur diyor. Ben ne yapıyorum? Hemen bir tane pin oluşturmam gerekiyor. Pinimi oluşturdum. İleri diyorum. Tekrar doğrulayın diyor. Evet. Varsayılan mesaj uygulaması olarak ben bunu ayarlamıyorum. O yüzden şuradan çarpıdan çıkıyorum arkadaşlar. Burada gelen kutunuza bir şeyle girmesini sağlayın. Bir arkadaşınızı ileti göndermek için başlayın diyor. Şimdi ilk başta tabii ki bizim bakalım SMS'ler kapalı. Zaten göremeyiz. Bildirimler açık. Ekran kilidi kapalı. Kilit falan. Depolama tamam. Gelişmiş. Signal'e bağış yap diyor. Yok hayır, gerek yok. Zaten benim param yok ula. Şuradan ne yapıyoruz? Yeni grup kurabiliyoruz arkadaşlar. Grubunuzu buraya davet edebiliyorsunuz. Yani WhatsApp gruplarınızı yine burada da yapabiliyorsunuz tabii ki. Buradan şöyle izin ver diyorum. Kişilere izin verdim. Bakalım kimler kullanıyormuş. Görelim. Kişilere izin verdik. Benim rehberimde herhalde kimse yoktur zaten. Signal'i şu anda kullanan. Telefon taray. Haydi bakayım. Evet, buradan numaralar karşıma çıktı arkadaşlar. Kim kullanıyorsa artık bunların hepsi benim burada. Bunları davet edebiliyorum ben Signal'e arkadaşlar. Ben buradan geri çıkıyorum. Rehberimize şuradan basıyoruz kalem işaretine ve istediğimiz bir kişiyi seçip arkadaşlar ona girip mesajımızı yazabiliyoruz arkadaşlar. Evet. WhatsApp'ı tarihe karıştıracağız herhalde. Öyle benziyor. Bakalım ne olacak. Nasip kısmet. Şuradan fotoğraf çekebiliyoruz. Fotoğraf veya video çekmek için Signal'in kameraya erişmesine izin ver. Mecbur vereceğiz arkadaşlar. Yoksa fotoğraf falan çekemiyoruz. İzin ver diyorum.
Tekrar basıyorum. Bakın. Karşınıza çıktım ha. Ulan ne yaparsınız? Geri çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Signal böylece kurulmuş oldu. WhatsApp geri adım atmazsa ben Signal'e geçeceğim. Kurulumunu gördünüz. Play Store'dan indirip kurabiliyorsunuz. Telefon numaranızla bunu etkinleştirmeniz gerekiyor tabii ki. Olay bu kadar basit. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.